Tepemizde güneş var ama ağaçlardan dolayı böyle görünüyor Foça'nın eski sokakları. Mesela Foça'da bir emlakçının kapısında asılan ilanlara bakalım. Foça'da bir tane daire kadar fiyatı. Mesela burada satılık iki artı bir iki milyon yedi yüz kırk bin T L. Foça'nın, İzmir Foça'nın İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü. Görmüş olduğunuz gibi şu an Foça'nın ara sokaklarındayız. Hepsi taş yapılar. Böyle çok değişik değişik güller, değişik renklerde çiçekler. Sanki gerçekten bir havuz gibi, doğal havuz gibi. Yani şaka gibi. Burası da Foça Belediyesi balık satış yeri. Muhtemelen günlük tutulan balıklar burada e, satılıyor. Foça'da, eski Foça'da bir tane cami var. Kayalar Camii. bin dört yüz elli yedide yapılmış arkadaşlar burası. Burası bir halk plajı. Ee, İzmir Eski Foça'nın halk plajı. Burası da kale deniliyor herhalde buraya. Foça'nın, eski Foça'nın kalesi. Tabii eski Foça'ya gelirseniz burada tarihi Foça Simit Fırını var. Burayı güzel yapan e, manzarası gerçekten. Şuraya baksanıza. Yani şurada oturup şu manzaraya karşı tatlınızı yiyip içeceğinizi içmek bence muhteşem bir şey. Tabii. Sakalımı yeni tıraş ettim. Nasıl görünüyor? İnternette bir tane uygulama var. İsmi BlaBlaCar. Gideceğiniz şehire eğer o gün başka bir araba da gidiyorsa, normal sivil bir araba, siz onunla kontak kurup haberleşip benzin parası karşılığında gidebilirsiniz. Ben de ansızın İzmir'e gitmeye karar verdim. Hiç Ege tarafına gitmemiştim. BlaBlaCar uygulaması üzerinden bir tane abi buldum. Şu an İstanbul Cevahir A V M'nin oradayım, Mecidiyeköy'de. Az sonra beni gelip alacak ve gece yolculuğumuz başlayacak. Yarın sabah saatlerinde İzmir'de olacağım.
Çevirmedik ya. Çok
Şimdi İzmir merkezde indim. Otogarın oradayım. Bu dolmuşlarla, ilçelere giden dolmuşlarla ben eski Foça'ya gideceğim. Orası çok güzel diyorlar. Bakalım gerçekten de eski Foça güzel mi? Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an İzmir Foça'dayım, eski Foça'dayım. Dün gece İstanbul'dan yola çıktım, zaten hepsini gördünüz. Şu an İzmir Eski Foça'ya geldim. Burayı gezeceğim. Gerçekten de çok güzel görünüyordu internetten fotoğraflarına baktığımda. Ben de gelip canlı canlı gözlerimle görmek istedim. Bu videoda İzmir Foça'yı, eski Foça'yı gezeceğiz. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi gelin isterseniz İzmir Foça videosu başlasın. İstanbul'dan gece saat on iki buçukta falan yola çıktık. Ben bir uygulama var, ismi BlaBlaCar. O uygulama üzerinden bir tane araba buldum. O araba İzmir'den geçiyordu. Beni sabah saat altı buçuk yedide İzmir merkezde bıraktı. Otogarın orada. Daha sonra otogarın oradan ilçe arabalarına bindim ve Foça'ya geldim. Şimdilik gerçekten çok güzel görünüyor. Böyle eski Foça e, çok tatlı görünüyor. Çok güzel görünüyor. Ben de açıkçası çok heyecanlıyım. Yani bu heyecanımı zaten siz de şahit olacaksınız. Şimdi insanlar böyle bir yoldan yürüyor. Ben de hiç bilmediğim için insanları takip ediyorum. Muhtemelen burası sahile inecek, denize inecek. Çok tatlı görünmüyor mu? Evet, zaten belliydi. Yolun sonu denize çıkacaktı. Görmüş olduğunuz gibi. Ben ilk defa Türkiye'nin Ege tarafına geliyorum. Ege Denizi. Yani her zaman söylenildiği gibi gerçekten de masmavi, çok güzel. Zaten çok tatlı bir yer. Vallahi sessiz sakindi. Tabii şu an saat sabah dokuz. O yüzden de sessiz sakin olabilir. Biraz buraları gezelim, keşfedelim. Burada bir tane heykel var. Muhtemelen burası eski Foça Limanı. İnternetten öyle hatırlıyorum. Burada böyle bir tekne var. Üzerinde balıkçılar var. Ve Ege Denizi de bu şekilde. Böyle mi yürüsem, diğer taraftan mı yürüsem bilmiyorum. Bence diğer taraftan yürüyeyim. İnsanlar diğer taraftan yürüyor. Burada taze balıklar var. Sanki daha bugün tutulmuş gibi. Tabii isimlerini bilmiyorum. Burası hepsi balıkçılar. Ekmek arası balıklar satılıyor. Biz dümdüz yolumuza devam edelim. Burada böyle tekneler var. Muhtemelen Foça'nın etrafındaki koylara turlar düzenliyorlar. Yani bir sürü tekne var. Şu an daha sessiz sakin. Muhtemelen birazdan insanlar gelir. Bunlar da o insanları koylara götürür. Kendimi Foça'nın ara sokaklarına attım. Şu an eski Foça'nın ara sokaklarındayım. Etrafımdaki evlerin tasarımını gerçekten size anlatamam. Hepsi böyle taştan, kayalıklardan yapılmış ince ince sokaklar. Çok güzel görünüyor. Zaten bütün sokaklar bir şekilde Ege Denizi'ne atılıyor. Gelin isterseniz biraz size Foça'nın ara sokaklarını göstereyim. Şu sokakların güzelliğine baksanıza. Şu gölgeliğe bakın.
Tepemizde güneş var ama ağaçlardan dolayı böyle görünüyor Foça'nın eski sokakları. Genellikle de hep böyle binalar mavi renkte boyanmış. Sandalyeler falan mavi renkte boyanmış. Burada mesela fiyatlar var. Kokoreç iki yüz kırk lira. Uykuruklu badem iki yüz seksen lira. Yani tabii fiyatlar çok normal değil. Ama çok da pahalı da değil sanki. Ama sokaklara hayran kaldım gerçekten. Mesela Foça'da bir emlakçının kapısında asılan ilanlara bakalım. Foça'da bir tane daire e, ne kadar fiyatı? Mesela burada satılık iki artı bir iki milyon yedi yüz kırk bin T L. Yine burada satılık geniş ferah bahçeli dört milyon yedi yüz elli bin T L. Şöyle bir bina Foça'da. Yine burada dört milyon T L, beş milyon T L. Foça'da fiyatlar bu şekilde. Keşke imkanımız olsa da gelip Foça'dan böyle bir daire alsak beş milyon T L'ye, altı milyon T L'ye. Ömrümüzün geri kalanını burada geçirsek. <clears throat> Ben sürekli böyle yüzüm gülerken göreceksiniz. Çünkü böyle yerleri İzmir'i ilk defa görüyorum. Yani Ege tarafına ilk defa geliyorum. Burası da Foça'nın, İzmir Foça'nın İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü. Şu binanın tatlılığına bakar mısınız? Zaten burada binalar en fazla üç katlı. Yani hep ee, böyle iki katlı, bir katlı binalar var. Yüksek katlı binalar yok. Bu da zaten e, bu ilçeyi daha güzel gösteriyor insanların gözüne gerçekten. Bakın şurası hemen sahil kısmı. Görmüş olduğunuz gibi. Ama mesela böyle girip ara sokaklara girdiğinizde incecik ara sokaklar var. <laughs> Ve gerçekten Foça'yı da e, güzel yapan taraflardan biri de bu. Evet, Foça'nın sahiline bakar mısınız? Ege Denizi'nin güzelliğine bakar mısınız? Sanki gerçekten bir havuz gibi, doğal havuz gibi. Yani şaka gibi. Bu görmüş olduğunuz yer hemen eski Foça'da. Böyle kıyıdan kıyıdan yürüdüm. Otobüsten indikten sonra bu alana geldim. beş dakika bile sürmedi. Etrafta o kadar güzel evler var ki. Tabii aile, arkadaşlar, herkes böyle çevresini toplamış gelmiş. Yine burada görmüş olduğunuz gibi Şu köşeden yürüyorsunuz. İlerisi zaten Foça, eski Foça'nın merkezi. Yukarıda böyle villa tarzı evler var. Gerçekten İzmir Ege Denizi hep söylerlerdi, inanmazdım. Yani şu denizin berraklığına bakar mısınız? Sakinliğine bakar mısınız? Neredeyse hiç dalga yok. Burası da Foça Belediyesi balık satış yeri. Muhtemelen günlük tutulan balıklar burada e, satılıyor. Merak ettim. Gelin isterseniz bir içeri bakalım. Bakın burada çeşit çeşit balıklar var. Çok güzel ya. Allah'ım, Allah'ım ne kadar güzel bir nimet bu. Şu balıklara bakar mısınız? Taptaze görünüyor. Yani nereden anladınız diyorsanız parıl parıl parlıyor gerçekten. Şurada yine bakın, şuraya bakın mesela ya. Çok güzel görünüyor. Burası da yine yakalanmış taptaze balıklar. Burada muhtemelen hamsi mi var? Ege Denizi'nde hamsi. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel ya. Taptaze gerçekten. Foça Belediyesi'nin balık satış alanı. Burada da zaten fiyatlar yazıyor. Tekrar bir göz gezdireyim, bakarsınız fiyatlara. Zaten kendiniz anlıyorsunuz. Ben çok fazla balıklardan anlamıyorum. Yazıyor üç yüz T L, altı yüz T L, üç yüz T L. Bu şekilde. Şimdi Foça'nın biraz tepelerine çıktık, değil mi? Öyle görünüyor sanki. Şu an deniz ayaklarımızın altında. Foça'da, eski Foça'da bir tane cami var. Kayalar Camii. bin dört yüz elli yedide yapılmış arkadaşlar burası. Neden sürekli eski Foça diyorum? Çünkü hemen açıklayacağım size isterseniz. Gelin böyle deniz manzaralı bir şekilde açıklayayım size. Şimdi neden eski Foça deniliyor? Demek ki yeni Foça da var. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Yeni Foça da var, eski Foça da var. Normalde önceden sadece eski Foça'da yerleşim alanları varmış. Daha sonra yeni Foça'nın bulunduğu taraflarda, etrafta dağlarda e, şap taşları keşfedilmiş. Ve bu şap taşlarını eski Foçalılar işlemek için yeni Foça'nın yeni Foça'nın olduğu alana taşınmışlar. Ve bu dağlarda şap taşlarını çıkarıp işlemişler. Tabi oraya da yerleşmişler. Yeni Foça'da evler yapılmış, evler yapılmış, evler yapılmış derken Yeni Foça ismini almış.
Ve gerçekten de Yeni Foça'da bu dağlardan çıkarılan şap taşları e, limanlarla e, beraber, yani limanla beraber tüm dünyaya satılmış, ticaret yapılmış ve Foçalılar bayağı zenginleşmiş. O yüzden de şimdi şu an geldiğim eski Foça var. Bir de yeni Foça var. Aralarında bir on beş dakika mesafe var. Ben şu an eski Foça'dayım. Gerçekten de eğer sadece bir gününüz varsa, benim sadece bir günüm var. Eski Foça da yeter size. O kadar güzel yerler var ki, ara sokaklar var ki. Zaten denizini anlatmama gerek yok. Gördünüz zaten, neredeyse doğal havuz gibi. Gerçekten Ege Denizi anlatıldığı kadar varmış. Tabii eski Foça'ya gelirseniz burada tarihi Foça simit fırını var. İçeride klasik bildiğimiz simitler, e, poğaçalar, her türlü çeşit e, hamur çeşitlerini, hamur işlerini bulabilirsiniz. Aslında diğer e, simit fırınlarından bir farkı yok. Sadece Foça'nın tarihi e, Foça simit fırını olduğu için daha bir e, nasıl derler, böyle kapısında sıra oluşuyor. Eğer eski Foça'ya gelirseniz bence buraya da uğrayın. Zaten hemen girişte, hemen sahilin girişinde, eski limanın girişinde çok güzel bir yer. Ben şu an acıkmadığım için açıkçası içeriye girmek istemiyorum. Ya da belki girerim ya. Bence bu sıra biraz azalsın, içeriye de girerim. Görmüş olduğunuz gibi şu an Foça'nın ara sokaklarındayız. Hepsi taş yapılar. Böyle çok değişik değişik güller, değişik renklerde çiçekler açmış. Yan tarafa bakar mısınız? Bir de Foça'nın şeyini sevdim. Halen o e, dokusunu korumuş. Yani halen insanlar bu evlerde yaşıyorlar. Sadece turistler değil. Burada bildiğiniz bir teyze de kapının önünde oturmuş böyle yemeğini yiyor. Kapının önünü suluyor. Çok güzel gerçekten. Ara sokakların güzelliğine bakın. Ve bu sokaklardan onlarca böyle var. Sokaklar hepsi bu şekilde rengarenk. Tabi bu binaların bazıları otel, bazıları ev şeklinde kullanılıyor halen. Muhtemelen mesela bunlar oteldir. Gerçekten de çok güzel görünüyor. Özellikle ara sokaklarda gezdiğinizde buranın tarihini daha fazla hissediyorsunuz. Zaten eski Foça yani bin yıllara dayanan bir tarihe sahip. Yani şuralar muhteşem değil mi arkadaşlar? Çok güzel görünüyor gerçekten.
Burası da kale deniliyor herhalde buraya. Foça'nın, eski Foça'nın kalesi. Görmüş olduğunuz gibi Ege Denizi'nin kıyısındayız. Deniz mis gibi gerçekten. Karşıda insanlar denize giriyor. Buradan da Migros'un var şeyini yapalım, reklamını yapalım. Kahvesini içiyoruz. Bu taraf nereye çıkacak bilmiyorum. Bir gidelim bakalım güzel mi değil mi? Ama e, güzel olmaması imkansız. Denizin güzelliğine bakar mısınız? Renklerin uyumuna bakar mısınız? Şu karşı adaların diğer tarafı da Yunanistan. Ama şu karşısı değil. Biraz daha uzakta. Burası da eski Foça. Kalenin devamı bu şekilde. Muhtemelen tekrar buradan daire şeklinde Foça'nın yine merkezine doğru gidiyoruz. Burada da insanlar denize girebiliyor. Ama burası kumsal değil, biraz kayalık gibi görünüyor. Direkt insanlar iskeleden suya atlıyor. Tabii yine suyu çok berrak. E, Foça gerçekten çok fazla rüzgar alıyor. Şu anda da muhtemelen sesimden de bellidir. İnsanların saçlarının uçuşmasından da bellidir. O yüzden de hafif deniz dalgalı oldu. Ama ona rağmen denize girilip yüzülebiliyor gerçekten. Şu şekilde anlaşılabilir. Saçımın uçmasından. Hava gerçekten şu an çok rüzgarlı. Ama bir yandan da güzel oluyor çünkü esiyor. Çünkü maalesef güneş var. Ben güneş kremi falan da kullanmadım. Şimdi eminim yanacağım. Bunu eve gidince fark edeceğim. Hatta gözlüğümü çıkarınca gözlük izleri falan kalacak maalesef. Yine bir iki hafta, üç haftaya anca gider. Ama tabii buraları gelip görülmesine değer. Çünkü ben ilk defa Türkiye'de Ege bölgesine geliyorum. İlk defa Ege Denizi'ni görüyorum. Bakalım daha bu videoda nelerle karşılaşacağız. Belki birazdan bir yemek yeriz. Gidelim bakalım neler var, fiyatlar nasıl. Onları da size göstereyim. Burası da muhtemelen Foça Limanı. Burada insanlar teknelerini limana bağlamışlar. Limana çekmişler. Burada da çok güzel evler var kalenin etrafında. Yani bu evler aynen muhtemelen normal evlerdir, halktır. Ben dedim ki belki belediye, hükümete bağlıdır. Karşı tarafta muhteşem villalar var. Ege Denizi'ni gören. Yani buralar gerçekten çok güzel. Videonun her kısmında buralar çok güzel, buralar çok güzel diyorum. Çünkü gerçekten öyle. Şimdi sıra biraz azalmış. O fırının içerisine girdim. Tarihi Foça'daki fırın. İşte muhtemelen bu da tarihi simit ki her yerde bulunan simit. Yine klasik poğaçalar. Burada bir sürü çeşit var. Gerçekten de güzel görünüyor. Bir de hamur da çok güzel kokuyor. Burada dükkan bu şekilde ve çok kalabalık. Bayağı bir işlek. Ama çok sıcak. Ben hemen buradan bir çıkayım. Tarihi simitçi dedikleri yer de burasıymış.
Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, yemeği yerken maalesef videoyu çekmeyi unuttum. Ee, biz, e, ben ve arkadaşım daha doğrusu tavuk döner yedik. Şimdi niye Foça'ya gidip tavuk döner yiyeceksiniz e, ders e, diyebilirsiniz belki. Arkadaşım tavuk döner çok seviyordu. Gerçekten de çok lezzetliydi. Fiyatı da e, iki kişi e, tavuk döner artı kola, su iki yüz kırk lira tuttu. Balık ekmek de yiyebilirdik. Balık ekmeğin de fiyatı yüz elli liraydı. Fiyatları zaten aşağı yukarı biraz galiba sokakları gezerken göstermiştim. Göstermesem de şu an söylemiş oldum. Şu an oturduğumuz manzara çok güzel bir manzara. Hemen göstereyim size karşı tarafı. Şöyle bir manzarada oturuyoruz. Görmüş olduğunuz denizin rengi gerçekten şu an kamerada göründüğü gibi, hatta daha güzel. Yani Foça'ya e, yüzmek için gelmek istiyorsanız tam gelinecek yerlerden biri. Maalesef ben kendimle beraber şort getirmediğim için şu an giremiyorum. Halbuki buraya kadar gelmişken girmek isterdim. Olsun, belki başka bir zaman. Zaten çok fazla uzak değil. dört saatte İstanbul'dan buraya özel arabayla gelirsen oradan da bir saat Foça'ya tekrar gelinir bence. Şu an saat yaklaşık üç buçuk dört gibi. Sabah saat dokuzda buralara geldiğimizde çok fazla insan yoktu. Ama şimdi daha fazla kalabalıklaştı. Burası bir halk plajı. Ee, İzmir Eski Foça'nın halk plajı. Görmüş olduğunuz gibi. Ama deniz halen güzel, halen berrak ve halen dalgasız. Ama tabii çok kalabalık. Hemen bu tarafa döndüğümde muhteşem yapıda gerçekten. Yani mimarisi hayran bıraktırıyor kendine. Yani şu renge baksanıza. Renk uyumuna baksanıza. Gerçekten çok güzel görünüyor. Tabii burada da insanlar soyunmuş. Sıcak hava. Kendilerini atmışlar denize. Ege havasında serinliyorlar. Rüzgar da esiyor ama gölgelikte oturduğunda çok güzel oluyor. Gölgelikte oturmadığında yanıyorsun maalesef. Şu an bu şekilde İzmir Eski Foça'da gezmeye devam ediyoruz. Video kaçıncı dakikaya geldi bilmiyorum. Ama ben halen sizler için çekim yapmaya devam ediyorum. Şu tarafa baksanıza. Şu taraf ayrı göz alıyor yapılarıyla. Şu tarafta ayrı göz alıyor. Deniziyle, suyuyla. Ama hava gerçekten çok sıcak. Biraz da kendimi göstereyim. Hep böyle insanları çektim. Bilmiyorum nasıl görünüyorum şu an kameradan. Ben göremiyorum net bir şekilde. Dün sakallarımı tıraş etmiştim. Şu an böyle hafif sakallıyım. Tabii siyah giyindim maalesef yine kilodan dolayı.
Ama sıcağı böyle içime içime çekiyorum. Keşke bir beyaz renk tişört giyseydim. Nedense bilmiyorum, kendimi rahat hissetmiyorum beyaz renk tişört giyince. Bu arada gerçekten de çok kalabalık olmuş. Sabah geldiğimde bu kadar değildi. Ama dikkat ettiğim kadarıyla hep yerel insanlar, yani hep Türkçe konuşan insanlar. Çok az turist var. Genelde e, hep muhtemelen Egeliler ya da bilmiyorum yakın taraflardan, yakın ilçelerden, yakın illerden gelenler var. Muhtemelen İstanbul'dan da gelenler var. Çünkü ben sabah arabadayken e, İstanbul'dan gelen birkaç tane aileye de rastladım. Suyun güzelliğine baksanıza. <laughs> Ya şaka mı bu su ya? Tabi buralar biraz taşlık ama şu ilerisi gerçekten kumluktu. Ve belli bir yere kadar derin değil, yüzebiliyorsunuz. Şurası muhteşem görünmüyor mu sizce? Yine güzel yapılar. Ben hayran kaldım bu güzel yapılara ya. Videonun başından itibaren sürekli güzel yapılar, güzel yapılar diyorum. Arkadaşlar eğer Eski Foça'ya gelirseniz burası da Eski Foça'da tavsiye edilen kafelerden biri. Kavala Kafe diye geçiyor. İçerisinde böyle alkollü içecekler var. Alkollü içecekleri tercih etmiyorsanız burada böyle tatlılar var. Ama e, burayı güzel yapan e, manzarası gerçekten. Şuraya baksanıza. Yani şurada oturup şu manzaraya karşı tatlınızı yiyip içeceğinizi içmek bence muhteşem bir şey. Tabii şu an çok kalabalık, biz oturamıyoruz. Ama suyun güzelliğine baksanıza. Şöyle bir manzara. İnsanlar denize giriyor hemen. Burası direkt merkez, yani Eski Foça merkez. Şu karşı kale ve bu tarafa doğru adalar başlıyor, koylar başlıyor. Yani muhteşem görünüyor gerçekten. Su zaten muhteşem. Burada kedimiz de ortamda. Buradan da ben el sallayayım. Bilmiyorum görünüyor muyum? Eski Foça kaç defa söyledim bu videoda Eski Foça diye bilmiyorum. Ama vallahi eğer yüzmek istiyorsanız bu suya gelip yüzülünür. Maalesef şortumu getiremediğim için ben giremiyorum. Bu arkamda görmüş olduğunuz Kavala Kafe gibi hemen yan tarafta da bir iki tane kafe var. Yani buralarda oturup hemen sahil kıyısında yüz elli lira ile iki yüz lira arasında içeceğinizi, tatlınızı alıp güzelce vakit geçirebilirsiniz. Tabi bu arada arkadaşlar sizden rica ediyorum. Bu videoyu beğendiniz mi bilmiyorum. Yukarıdan bakıp kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, aklınızda bir soru işareti varsa yazmayı unutmayın. Umarım güzel geçiyordur bu video. Muhtemelen şu an kaç dakikaya ulaştık bilmiyorum. Yavaş yavaş da bu videonun sonuna geleceğiz.
Yavaş yavaş Foça'nın sonlarına geliyoruz. Bundan sonra bir tane askeri bir okul mu var ne var bilmiyorum. Ondan sonra da Foça bitiyor. Tabii bir sürü ara sokakları var arkadaşlar. Biz hepsine giremedik. Kısa özet <laughs> hazırlamaya çalıştım. Bakın her taraftan böyle deniz görünüyor zaten. Denizi artık anlatmama gerek yok. Sokaklarının güzelliğini de anlatmama gerek yok. Bunun sonunda da eski Foça bitiyor. Burası da Foça'nın en tavsiye edilen otellerden biri. bin sekiz yüz seksen yedi Otel Foça. Gerçekten de güzel pansiyonlardan birisi. Yine sokaklar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Eğer Foça'ya gelirseniz ve burada konaklamak isterseniz bu oteli tavsiye edebilirim size. Yani Foça'da bu sıcak havada bunun haricinde bir şey içilemezdi gerçekten. Taze limonata. Arkadaşlar Foça videosu nasıl bir video oldu? Beğendiniz mi? Umarım hoşunuza gitti. Umarım videoyu beğenirsiniz. Güzel güzel yorumlar yazarsınız. Ben şu an İzmir merkeze geldim. Bu videonun da sonuna geldim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.